Oscar Lili Bir Dönüşüm Hikayesi. Oscar ve Lili ayrılmaz bir ikiliydi. Her şeyi birlikte yapmayı seviyorlardı. Birlikte ağaçlardan dökülen çiçekleri izlemeyi, gökyüzünde gecenin ilk yıldızının belirmesini beklemeyi, ormanda saklambaç oynamayı seviyorlardı. En sevdikleri şey bulutsuz gecelerde ayın yansımasını kovalamaktı. Oscar'ın işi olduğunda Lili hindibaların arasında dans ederdi. Lili'nin işi olduğunda ise Oscar ağaçlara tırmanır, etrafı seyrederdi. Oscar ve Lili ayrılmaz bir ikiliydi. Bir gün birlikte ormanda gezerken bir yaprağın altında daha önce hiç görmedikleri ilginç bir şey gördüler. Küçük, yuvarlak, pürüzsüz ve pırıltılı bir şey. Tam onun ne olduğunu anlamaya çalışırken içinden kıpır kıpır, yemyeşil çizgili bir tırtıl çıkıverdi. Tırtıl Oscar ve Lili'ye baktı ve ardından yaprağı kıtır kıtır yemeye başladı. Yapraktan geriye pek bir şey kalmamıştı. Minik tırtıl çok aç olmalıydı. Oscar ve Lili hemen koşup ona bir sürü yaprak getirdiler. Tırtılcık yaprakları birer birer yedi. Yedi, yedi ve yedikçe de büyüdü. Büyüdü, büyüdü. O kadar çok yemişti ki sonunda bir gün yemeği bıraktı. Bir yaprağa uzanıp kendini yumuşacık bir örtüyle sarmaladı ve derin bir uykuya daldı. Günler ve geceler boyu uyudu. Derken bir sabah minik tırtıl kozasından başını uzatıp "Günaydın" dedi. Tırtıl kozadan çıktığında Oscar ve Lili şaşkınlık içinde baka kaldılar. Minik tırtıl rengarenk, muhteşem kanatları olan bir kelebeğe dönüşmüştü. Güzel kelebek Oscar ve Lili'ye "Hoşça kalın" dedi. Ve görkemli kanatlarını çırparak uçup gitti. Oscar'ın aklına harika bir fikir gelmişti. Onlar da bir sürü yemek yiyip yumuşacık bir örtünün altında uyurlarsa belki rengarenk muhteşem bir şeye dönüşebilirlerdi. Oscar ve Lili çilekleri, mantarları, elmaları ve üzümleri kıtır kıtır yediler. Karınları iyice doymuştu. Ardından rengarenk yumuşacık çiçekler toplayıp kendilerine harika bir yatak yaptılar. Ve çiçeklerin arasında yumuşacık bir uykuya daldılar. Uyandıklarında Lili merakla Oscar'a, Oscar da Lili'ye baktı. Acaba değişmişler miydi? Evet. Rengarenk ve muhteşem görünüyorlardı. Uçmak içinse tek ihtiyaçları iki minik salıncaktı.